Hayırlı akşamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Evet, Ekim ayında girdik arkadaşlar. Ekim, 1 Ekim Pazartesi, Salı akşamı son gelişmelerle karşınızdayız arkadaşlar. Evet, ECMP 1000 üzerinden son gelişmelere inşallah bakacağız. Evet, şimdi arkadaşlar rüzgar durumu bakalım. Oldukça sert bir rüzgar var. Şu anda Karadeniz üzerinde bir kasırga benzeri bir fırtına var arkadaşlar. Ve şu saat itibariyle çok şiddetli rüzgar Zonguldak. Zonguldak arkadaşlar. Kastamonu kıyı tarafı ve Sinop'un kıyı tarafında görülüyor. Çok kuvvetli bir rüzgar arkadaşlar. Şu anda herhalde fırtına büyük ihtimal buralardaki yaşayan vatandaşlarımız bu fırtınayı hissediyordur. Ciddi bir fırtına var. Gerçekten çok kuvvetli fırtına arkadaşlar. Tabiri caizse uçuyor buralar şu an için. Evet. Şimdi arkadaşlar yağış da çok kuvvetli. Bu gece tekrar dikkat edelim arkadaşlar. Batı Karadeniz için yağış ihtimali şu an için devam etmesi bekleniyor. Ardından arkadaşlar yarından itibaren artık havalara tekrar ılık havalara inşallah merhaba diyoruz. Bayağı bir serinlik gerçekten arkadaşlar. Geceler artık soğuk oluyor. Yarın yine iç kesimler soğuk olabilir arkadaşlar. Cuma şöyle daha çok batı ısınması bekleniyor. İç bölgelerde de hava nispeten ısınabilir. Doğu bölgeler soğuk görünüyor. Evet, inşallah arkadaşlar cumartesi biraz daha şöyle sıcak havayı hissedebiliriz yine. Yazdan kalma güzel bir hava bekleniyor. Cumartesi günü. Evet, yine 29-30 arkadaşlar Marmara genelinde. Marmara'nın güneyinde 31 derece, bayağı iyi yani. Evet, 32 dereceler arkadaşlar Ege'de bekleniyor. İç Anadolu'da da 24-25, Karadeniz'de de arkadaşlar yine 24-25 sıcaklıklar bekleniyor. Doğu Anadolu'da 18-20'ler, Güneydoğu'da 20-28'ler, Akdeniz'de arkadaşlar 31'ler, 32 dereceler bekleniyor. Cumartesi yani bu haftanın en sıcak günü diyebiliriz. Evet, pazardan itibaren arkadaşlar ya iç kesimlerde de ısınma biraz daha çok olabilir. Pazardan itibaren tekrar yeni bir serin hava dalgası bekleniyor. Ayın böyle 7-8 gibi. Ardından arkadaşlar 10'unda itibaren belki yeni bir sistem daha ihtimali olabilir. Evet, yani bir hafta sonu, bu hafta sonu iyi bir ısınma görünüyor arkadaşlar. Ardından artık yavaş yavaş sıcaklıklar Ekim normallerine gerileyebilir.
Ama yine de arkadaşlar şu an için değişken, bayağı bir değişken çünkü bize görüyorsunuz arkadaşlar yaklaşırken gelen sistemler aşırı kuvvetli. Bu da sıcaklığı bayağı bir etkiliyor. Yani sıcaklığın yükselmesine etkileyici nitelik var arkadaşlar. Nitelik taşıyor diye öyleler diyebiliriz. Yani bu sistemler çok kuvvetli olduğu için arkadaşlar sıcak havalar biraz törpüleniyor tabiri caizse. Çok şiddetli bir yağış bekleniyor arkadaşlar. Özellikle Cuma günü görüyorsunuz. Adriyatik Denizi üzerinde Balkanlara, Balkanlar batısında arkadaşlar çok şiddetli yağışlar bekleniyor. Ardından Yunanistan'a ilerlemesi bekleniyor ve cumartesiden itibaren batı bölgeler için yeniden yağış bekleniyor arkadaşlar. Özellikle Çanakkale, <clears throat> şöyle Ayvalık tarafı arkadaşlar. Balıkesir'in batısı, İzmir. Pazar günü şiddetli yağış ihtimali var. Pazartesi de arkadaşlar bu yağış daha da şiddetli bir şekilde tekrar etkili olabilir. Ege Denizi'nden böyle bir adeta arkadaşlar bir anda patlayan bir sistem. Şöyle pazar gecesi arkadaşlar gece yarısı batı bölgeleri, Marmara batısı ve kıyı Ege için aşırı yağış ihtimali bulunuyor. Gök gürültülü bir şekilde sabah da İstanbul'da gök gürültülü yağış görülebilir. Ardından Ege'nin iç ve güney kesimine bu sistem ilerleyebilir. Evet, ardından arkadaşlar yeni sistemler ihtimali var. Şu an için değişken hala devam ediyor. Değişkenlik devam ediyor. Şimdi üst soğuklara bakalım arkadaşlar. Biliyorsunuz bu sistemin nasıl etkili olacağını öyle buradan daha iyi anlayabiliyoruz. Oradan 500 HP'ye bakmak daha önemli. Evet, üzerimizdeki mor kütleyi görüyorsunuz arkadaşlar. İşte geceler bayağı bir nasıl soğuk oluyor. Buradan anlayabilirsiniz. Üzerimizde mor bir kütle var. Ama fakat yarından itibaren mor kütleye veda ediyoruz. Bu da hava biraz artık gerçek geceler bile ısınabilir arkadaşlar. Yani ılımanlaşabilir. Isınabilir demeyeyim de ılımanlaşabilir. Özellikle hafta sonu. Evet, pazardan itibaren görüyorsunuz arkadaşlar. Balkanlardan yaklaşan tekrar bir mor kütle var. Evet, yine pazartesi salı arkadaşlar yağışlı ve serin, hatta soğuğa yakın bir hava tekrar görebiliriz. Görüyorsunuz mor kütle tekrar etkili olmaya başladı görülüyor. Ülkemizin büyük kesimi, özellikle batı ve kuzey kesimler için, iç Anadolu, kuzey için. Evet, ardından arkadaşlar belki yani onu gibi biraz şöyle hava durulabilir ama belli olmaz. Çok değişken. Evet, basınçlar iyi arkadaşlar. Yani basınç yüksek. Şu an için basınç alçaklığı oldukça iyi. Özellikle arkadaşlar Cuma'dan itibaren yaklaşan alçak basınç sistemini görüyorsunuz. Evet, ardından arkadaşlar ayın 9'u 10'u gibi yeniden alçak basınç dalgası ihtimali var. Bu da değişim anlamına geliyor.
Evet, rüzgarlarla arkadaşlar yavaş yavaş şu an için etkili olduktan sonra Karadeniz'de dediğimiz gibi ardından yine Akdeniz kıyılarında da kuvvetli rüzgarlar görülebilir. Yarın artık öğleden sonra rüzgarlara veda ediyoruz arkadaşlar. Ama çok şiddetli dikkat diyelim arkadaşlar. Karadeniz kıyısı, özel Batı ve Orta Karadeniz kıyısında fırtına bekliyor. Zaten şu an için görülüyor, var gibi görülüyor. Yine devam edebilir. Evet, yaklaşan sistemler arkadaşlar görüyorsunuz. Yani şunu söyleyeyim arkadaşlar. Gerçekten böyle güneyden gelen deniz içinden gelişen sistemler başladığı anda arkadaşlar daha çok gelişebilir. Bu sistem bu yüzden günden güne belki kuvvetlenebilir ama tabii yaz gibi de olmaz arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Çünkü artık belli bir ısı düşüklüğüne ulaştık. Rüzgarlarımız daha çok arkadaşlar güneyli esmeye devam edebilir. Önümüzdeki günlerde daha çok güneyli rüzgarlar bekleniyor. Çok da aşırı bir rüzgar beklenmiyor fakat şöyle arkadaşlar dikkatimizi çeken bir görüntü var. Özellikle evet ayın 6'sı gibi Ege üzerinde, iç Ege, özellikle İç Ege üzerinde ayın 8'i gibi de Doğu Anadolu'da aşırı fırtına ihtimali var. Güney yönden Güneydoğu'nun batısı için de böyle bir ihtimal var. İç Anadolu doğusu için ihtimal var. Sivas'ta arkadaşlar çok şiddetli rüzgar bekleniyor. Evet, durumlar böyle arkadaşlar. Evet, 500 HP adresinden rüzgarlara bakalım. Evet. 500 SP arkadaşlar. Şimdi tabi buradaki rüzgarın arkadaşlar güneyden esmesi daha iyidir. Bunu söyleyeyim. Tabi kuzeyden esmesi de iyidir ama fakat güneyden esince arkadaşlar daha sistem olgun bir şekilde evvelallah bizi etkiler. Ve şu anda da pazar günü görüyorsunuz. Pazar, pazartesi bu rüzgarların güneyli esmesi bekleniyor. Yani üst seviye arkadaşlar. Böyle bazen hani görürüz. En üst seviyede bulutlar başka yönden ilerler. Alt seviyede başka yönden ilerler. İşte bu en üst seviyedeki bulutların arkadaşlar ilerlemesi demek. Hangi yönden ilerleyeceğini buradan görebiliriz. Bu da güney yönden ilerlediği anlamına geliyor. Bu da iyi bir durumdur arkadaşlar. Yani sıcak karakterli bir yağış inşallah bekleniyor. Ve bu sistem oldukça da etkili olabilir.
Evet, durumlar böyleydi arkadaşlar. Yani pazar gününden itibaren cumartesi pazar günü yeni bir yağışlı hava dalgası bekleniyor. Özellikle batı bölgeler için aşırı yağış ihtimali var. Sel ve dolu da olabilir. Şimdiden uyarımızı yapalım. Evet, Azerbaycan'da da yağışlar bekleniyor arkadaşlar. Aralıklarla. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Pazardan itibaren gök gürültülü fırtınalarında çok etkili olduğu görülüyor. Özel arkadaşlar ayın 7'si çok ciddi bir şekilde sistem kuvvetlenebilir. Yine şimşek gök gürültüsü de bolca görülecek gibi görülüyor. Hava biraz aksiyonlu olabilir arkadaşlar. Evet, durumlar böyle de. İnşallah yeni videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.